Yeni şişemi açarken bir rutin videosu çekeyim dedim de. Şimdi ister bir arkadaş olarak, sanal arkadaş, ister influencer, ister marka elçisi, nasıl dinlemek isterseniz size söz veriyorum ki günün başında bu ikiliyi kullandığınızda ne cildiniz nemsiz kalacak, ne o parlaklık gidecek. O ilkam verdiği parlaklık C vitamini serumunun. Yorumlarında da okursunuz. Böyle bir fiyat performans, yani hani şu parlaklık cildinize yapışıp kalacak. Fondöteninizi bile etkiliyor. Nemli nemli kalmasını sağlıyor. Arkasından güneş koruması tabii ki ve tabii ki yaz kış hiç fark etmez. Hem elli S P F hem çok yüksek hem de glow. İsterseniz normali kullanın. Ben şimdi bir tık makyajlanacağım için bugün glow'u geçeceğim. İki parmak kuralımız ve parlak, nemli nemli bir cilt elde ediyorsunuz. Bütün gün parlayın, güneşten korunun, durun.